İstanbul'dan çaldığı mazotu Çerkezköy'de satmaya çalışan bir zanlı Çerkezköy polisinin dikkati sayesinde suçüstü yakalandı. Bu gece saat sıfır üç otuz surlarında Küçük Sanayi Sitesi'nde meydana gelen olayda İstanbul'dan çalıştığı firmanın yakıt deposundan çaldığı mazotları damacalara yükleyerek Çerkezköy'e getiren sürücü Çerkezköy polisinin dikkati sayesinde yakalandı. E, gece saat üç otuz surlarında Osman Esmar adlı tır sürücüsüne İstanbul'da çalıştığı firmadan çaldığı mazotları satmak isteyen Çetin Gürek adlı vatandaş polisin dikkati sayesinde suçüstü yakalandı. Yaklaşık e, dört yüz elli altı litre mazotu İstanbul'dan çaldığı deponun, çalıştığı firmanın deposundan çaldığı mazotu on dokuz litrelik damacalara doldurarak bu şekilde Çerkezköy'e getiren Küçük Sanayi Sitesi'nde bir tırın, e, o da altmış dört A A C sekiz yüz elli iki plakalı tıra yirmi bir T L'den satmaya çalışan, e, vatandaşın foyası Çerkezköy polisinin şüphesiyle ortaya çıktı. Şu anda da mazotu, e, satmaya çalışan vatandaşı görüyorsunuz ekranlarda. Polis yaptığı sorguda, e, ilk, e, izlenimi, e, tırın mazotu bitti, mazot aldık, aktarım yapıyor oldu ama polis bunu yemedi. Çünkü aracı kontrol ettiğinde damacalarla yüklü, e, çok sayıda mazotun damacalarda olduğunu gören polis, e, olay yerine olay yeri inceleme ekiplerini de çağırdı. Çerkezköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı olay yeri inceleme ekipleri olay yerinde yaptığı parmak izi çalışmalarıyla da, e, ele geçirilen mazotların İstanbul'dan bir firmanın, büyük bir şantiyenin deposundan çalındığını, çalan kişinin de yine aynı firmada çalışan Çetin Gürlek olduğunu saptadı. Çetin Gürlek litresini yirmi bir liradan anlaştığı Osman Esmar adlı tır sürücüsüne satmak üzere Küçük Sanayi Sitesi'nde anlaştılar. İşte e, gördüğünüz gibi bu şekilde bu düzenekle de varillerden, e, damacalardan mazotlar buraya aktarılıyordu. E, ama Çerkezköy polisi e, gecenin karanlığında saat üç otuz surlarında yirmi dört damacanayla e, Çerkezköy'e getirilen yaklaşık dört yüz elli altı litre mazotu e, bu şekilde yakaladı e, ve firma sahiplerine ulaştılar. Firma sahipleri iki şaşkınlığı bir arada yaşadı. Bir firma İstanbul'daydı. İkincisi ise çalışanlarının firmalarının yakıt depolarını boşatarak İstanbul'dan Çerkezköy'e gelip satış yaptığını öğrenmeleri aslında firma sahiplerini şok etti. Çünkü bu da şu anda gördüğünüzde tır şoförü, e, yakıtı, e, ucuz yakıtı alan, yani çalıntı malı alan e, şahıs, e, bu da polis tarafından gözaltına alındı.
Kaça alıyordunuz mazotu?
E, şu an yirmi bir lira sorusuna cevap verdi duyduğunuz gibi. E, daha önce yapıldı mı? Daha önce bu firmanın deposu bu şekilde soyuldu mu bilmiyoruz ama Çerkezköy polisinin titiz çalışması Küçük Sanayi Sitesi'nde şüphe üzerine tırdan, araçtan tıra aktarılan mazottan duydukları şüphe üzerine yaptıkları incelemede e, damacalara doldurulmuş yaklaşık dört yüz elli altı litre mazotun yüz otuz üç litresinin depoya aktarıldığını da tespit ettiler polisler.
Komiserim alıyoruz.
E, olay yerinde yapılan ilk incelemenin ardından iki zanlı e, gözaltına alınarak Çerkezköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Şu anda da e, işte o yakıtı çalan, e, Çerkezköy'e getiren firma çalışanı polislerin yanında, olay yeri inceleme ekipleri de olay yerinde e, suç aleti, e, benzinler ve damacalardan parmak izleri alıyorlar ve tır şoförüyle e, yakıtı satan vatandaş bu şekilde e, görüntülere yansıyor.
Neresi? Nerede park ediyorsun? Tamam, şimdi biz de geleceksin, tamam mı? Tırını burada bırakırsın.
Çerkezköy'deki bu olay e, aslında e, insanların güveninin ne kadar sarsıldığını da gözler önüne serdi.
Gelip kendisi alacak ama olay yeri alsın burada. Şimdi çekmeyeceksin zaten.
Bu takım çantası senin mi?
Her biri on dokuz litrelik yirmi dört tane damacanaya doldurduğu mazotu otuz dört A Y üç bin yüz on üç plakalı aracına yükleyerek İstanbul'dan Çerkezköy'e getiren vatandaş Çetin Gürlek, burada altmış dört A A C sekiz yüz elli iki plakalı tır sürücüsü Osman Esmar'a litresini yirmi bir liradan iddialarına göre anlaştıkları mazotu satmaya çalışırken ki yüz otuz üç litresini tırın, gördüğünüz tırın deposuna aktarmışlardı.
Evet, kollar burada değil mi? Şu şeyleri tolga gelse de alsın, toplasın o da var.
Suçüstü yakalandılar ve Çerkezköy polisinin dikkati bir hırsızlık olayını daha bu şekilde aydınlattı.
Tolga!
Gördüğünüz gibi düzenek de var, hepsi var ve gecenin karanlığında iki zanlı,
Ne yapacağım? Böyle mi geleceğim?
malı çalan ve çalıntı malı alan iki zanlı Çerkezköy polisi tarafından gözaltına alındı ve polis firma yetkilisi Engin Çapur'a da gece ulaşarak firmalarında çalışan Çetin Gürlek'in çaldığı yakıtlarla Çerkezköy'de yakalandığı bilgisini paylaştı ve firma yetkilileri gece Çerkezköy'e gelerek çalıntı mazotu e, geri aldı. Polis onlara teslim etti. Gördüğünüz gibi olay yerinde yapılan incelemelerin ardından Çerkezköy polisi olay yeri inceleme ekipleri sabaha karşı e, gece üç otuzda başlayan olay yeri inceleme çalışmalarını sabaha karşı noktaladı ve iki sürücü, iki zanlı e, ifadeleri alınmak üzere nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatıyla İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü diyelim ve e, bu haberi de burada bu şekilde noktalayalım.
Aracın arkasında bir kişi oturabilecek yer var mı?